Tane evladım, iki tane kız yine dinliyor. Yine tane. Öyle. Ben de boynuna yulaf takacak değilim. Görüşmedik. Şu an benim dedim çocuk evlatla çeker.
Yılbaşı gelince kokina çiçeği öne çıkıyor. Kokina çiçeğin tarihçesi şöyle. Eski İstanbul Rumlarından kalma bir alışkanlık. Eski İstanbul Rumları yılbaşı olunca çok çiçekli bitki bulamadıkları için yılbaşı süsü olarak kullanıyorlardı bunu. Evinde yılbaşında kokina çiçeği olmayan hiçbir ev yoktur. Ee, İnanç da şu, eski Rumların inancı bu çiçeği bir yıl boyunca evinde saklayıp şu kırmızı rengini ve özellikle şu yeşil aksamını koruyabildikleri zaman işte onlara bolluk, bereket, şans, hatta ev alabilecekleri inancını getiriyor. Bunlar tabi batıl inançlar ama e, insanları mutlu ediyor. Özellikle son üç yıldır çok büyük bir şey var, e, istek var kokina çiçeğine karşı. Mesela bu yıl, e, geçen yıllarda son yılbaşına üç gün dört gün kala falan kokina çiçeği çok artış gösteriyordu. Şimdi on beş yirmi gün önceden başladı ve sürekli kokina çiçeği satılıyor. Bu yıl çok yoğun bir talep var. E, böyle bir buketin fiyatı üç yüz elli lira.